Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda sizinle birlikte uzun süreden sonra Brawl Stars çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar açılıyor Brawl Stars'ımız 77 90 100 sunucuya bağlanıyor. Şimdi arkadaşlar birazdan açılır bu. O zamana kadar bir like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar birinci sıralamadayız. Sizinle birlikte oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi devam edelim oynamaya. İki savaş üst üste kazandım arkadaşlar. Bu 15.000 kupadan sonra bu çok zor oluyor arkadaşlar. Neyse. Benim Sandy'min kupası çok düşmüş ha. Benim Sandy'nin kupası çok düşük. Neyse ben güçlü vuran karakterlerle oynayacağım. Mesela Edgar'la oynayabilirim de. Yok işte. Frank'le oynayayım bence. Frank. Frank iyi olur.
Niye? Frank fazla mı vuruyor? 2000 vuruyor. Bak.
Tamam iyi. Frank'in vuruşu iyi oğlum.
Oğlum Piper 3000 vuruyor.
Evet ama uzaktan. Bir de canı az. Frank'in en azından 12.000. Bir de süper vuruyor. Ulan pizza az öncekine göre daha hızlıymış var ya. Daha yavaş. Ulan Mortis'e süper özellik atacaktım da olmadı. Direkt kazandık biz bu maçı. Enayi dostum gel buraya. Gel lan sen de. Bitirdik ki biz bu maçı. Biz direkt bitirdik bu maçı. Kardeşim biz direkt bitirdik bu maçı. <laughs> Yani şimdi arkadaşlar 3 savaş kazan 30 pizza dilimi, 3 savaş kazan 200 şey 39.000. O destansı oldu arkadaşlar. Colette. Colette'e defter şeyi açıldı. Benim 30 pizza dilimimi ver. Tamam. Lan girdim yanlışlıkla.
Efendim? Ben Ahmet Dişi oynamak istiyorum.
Ya oğlum ya oynama boş ver. Özel teslimat 2-2.
Hayır Brawl Stars değil Minecraft.
Oynayamazsın ki, aynı internete bağlanman lazım. Size demedim arkadaşlar. Pardon. Bu niye sinirli lan? Acaba üzerinde bir lanet var ve sürekli kaybediyor mu? Evet galiba. Yanımdaki adam.
Bakayım.
Hani az önce sinirlenmiş emojisi koydu ya.
Ha.
Galiba çok kaybediyor.
Ben de sürekli öyle yapıyorum. Ya yeter. Ha girsene. Ha.
Şimdi.
Vurmak mı istiyorsun? Vur.
Oo, öldürdüm.
Vur.
Oğlum sen bir gel lan buraya. Miraç ya!
Ne?
Ya çık oyundan.
Ha.
Ya arkadaşlar bu ne ya?
Al. Çıktım.
Videonun ortasında beni rezil ediyor.
Tamam, ben o gelirim.
Kaybettik işte. Sus lan.
Lan.
Ya oğlum ne güzel kazanıyorduk. Niye giriyorsun ya? Of.
Ben oyun oynayamaz mıyım?
Oynayamazsın. Benim hesapta oynayamazsın.
Nereden bileyim senin hesap olduğunu?
Niye sürekli benim hesaptasın?
Hem videodayız değil mi?
Niye sürekli benim hesabımdasın? Senin hesabın yok mu?
Anlamıyor musun? Seni kasmaya çalışıyorum.
Kasma beni. Öldürdüm şunu arkadaşlar. Oğlum bir öl lan. Şöyle dislike atalım. Aa, yanlışlıkla etikamız. Neyse, o da güzeldir. Neyse arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi bir şeyimizi alalım. Özelimizi alalım. 1000 tane altın. Zaten altın da lazım. 700 tane altınım vardı. Neyse devam edelim arkadaşlar videomuza. Şimdi arkadaşlar <clears throat> girelim şöyle oyuna. Özel teslimat 2-2. O karşıya Crow gelmiş. Crow ve Kenji. 3, 4 defa üst üste kazandım arkadaşlar. Benim şansım süper.
Bir kere de yandın.
Hiç yanmadım. Az önceki maçı kaybettim sanmadın mı? Tamamdır. Şimdi şöyle ilerliyoruz. Bu arada bindikçe 10 puan kazanıyorum. Ya. Oo, oğlum bu Kenji iyi çıktı lan.
Oğlum hepiniz de bana dalmayın lan, ikiniz de. Bu ikisi bana dalınca çok güçlü oluyorlar bu arada, haberiniz olsun. E gelin lan. Kaçarsınız öyle bebekler. Öl lan bir sen. Öl lan sen de. Artık yettiniz, siz çok olmaya başladınız. Oğlum bak yaklaşma lan. Gel. Seni öldüreceğim. Şimdi şunu öldürelim şöyle. Tamam. Süper öldürdük var ya. Gel lan. Öldür sen Edgar, o sende. Ya. Hadi be, uzatmalara geçsin de artık pizzamız daha hızlı olsun. Sabahtandır olmuyor böyle arkadaşlar. Bir biz öldürüyoruz, bir onlar öldürüyor var ya. Of ya. <laughs> Yeter. Yes. Uzatmalara geçti. Oh. Allah. Ya yeter. Ah, kazanıyor sanki. %50, %51, %54, %50. Ben bile yetişemiyorum var ya. Yeter artık ya.
Ne var?
Kimse kazanamadı sabahtan beri. Sinirlendim yeminle. Ya yeter lan. Oğlum Edgar öldür şunları Allah için. Tamam kazandık. Şöyle dislike atayım da kudurun. Dislike. O 6000 puan kasmış. Neyse biz puanımızı alalım. Bilet yetersiz. Tamamdır arkadaşlar, biz sizinle birlikte birinci olduk şimdi. Bir videonun daha sonuna gelelim. Sizinle birlikte Brawl Stars çektik gördüğünüz gibi. Siz benden çok istemiştiniz. Şimdi kapatıyorum videoyu. Bay bay, kendinize iyi bakın.